Merhaba arkadaşlar, ben Emre, yanımda Burak var gördüğünüz gibi. Yeni map'e başlıyoruz. Diversity map'i. Ben BF Chicken Gamers'ta falan izledim. Gayet güzel bir map. Hadi Burak gidelim. Biz ne olur ne olmaz diye bir baktık şu sisteme falan. İşte şunu da okuyalım, göstereyim isterseniz. Welcome to Diversity. Diversity hoş geldiniz. Oh, my collection card club blocks. Ya yapma. Bonus odası varmış. Geçemediğiniz bu odayı mı ne, öyle bir şeymiş. Her neyse bunu da bırakalım. Wool'u ben alacağım Burak. Önceki videoda sen aldın.
Ama onu yüklemedim. Kapı
Neyse. Wool'u aldım. Wool in the chest. Lan. Ya sen de mi aldın? Koydun mu?
Evet.
Ha, koymuş. Geride bekle diyor ama dibinde olsak bile bir şey olmuyor bak. Bir de bir şey oluyormuş ara. Ha, olmadı iyi. Her neyse hadi başlayalım artık. Burak neyden başlayacağız şimdi? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bir şeye bakıyorum.
Nerede ne var? Var.
Çok az bir şey.
Aa, bak bonus odası burada.
Tamam. Abi hiçbir şey alma. Hiçbir şeye tıklama. Şimdi Burak dropper yapalım diyor. Ben dropper'da iğrençim. Şimdi bence neyden başlayalım biliyor musun?
Parkur.
Parkur. Tamam abi parkur zor ya.
Ya bu güzel ya. 16 bölümde oluşuyor. Zor da değil yani.
İyi parkur. İlk ben. Begin. Geri. Hayır. Instruction basalım.
Begin'e basacaktım.
Açılsın.
Saf.
Abi instruction'a basacaktın. Benden iyi bilemezsin. BF Chicken Gamers'ta izledim.
Ben Begin'e bastım.
Ama ben şeye basınca açıldı.
İşte az önce oynarken Begin'e basınca açıldı ama bende.
Ama hayır ya. Ben bastım, sen de aynı anda bana mı bastın? Öyle bir şey oldu, anlayamadım. Aa, önümden çekil. Ah! Lag'dan. Abi serverda hafif lag var. Baksana ben geri gidemiyorum. Ha, gittim. Lan. Oha. Burak sende lag var mı?
0.
Heh, iyi tamam. Ya. En basit yeri yapamayan yer. En basit yeri yapamayan kişi. Abi. Lan.
Abi sen bana TP ol en iyisi.
Olmaz. Kendi bileğimin hakkıyla geçeceğim. Tabi noob'um. <laughs> Aslında noob değilim. Burak noob. Ama Burak noob olunca işte ben de noob oluyorum hafiften.
Ama senin.
Aslında parkurlarda çok iyiyim Burak, değil mi?
Aynen aynen.
Neyse Burak. Burak arkandayım Burak, geliyorum Burak, çaprazı şu blokların ol. Ah. Abi burada bile düşüyorsam.
Düştün mü abi orada?
Abi böyle bir anda oyun duruyor, hemen anında düşüyorum. Ya kasıyor gibi bir şey oluyor böyle. Bir anda tam zıplarken bak yine oldu.
Abi.
Ya oha, lag lag lag.
He geri git. Geri geri.
Lagdan dolayı çıkabiliyorum za. Ya çıkamadım. Burayı nasıl çıkacağım? Neyse ben de buraya TP olayım. Hadi be. Neyse sakin sakin yapacağım o zaman. Abi şu şey ruh kumlu yer çok zor. Oha ta orada mısın? Aa burayı çok seviyorum ben. Ya abi niye yanına çektin?
Abi video batmasın.
Abi neyi batıyor? Böyle hile olur.
Şu olmaz.
Bakın arkadaşlar çok seri ilerliyorum diyecektim tam da.
Yani.
Lan. Ya.
Burayı yaparsan zaten orayı da yapmış olursun.
Ya Burak önümden çekil.
Abi.
Ya. Oha.
Za burayı da bitirdim.
Oha ne oldu Burak? Burak. Ne oldu?
Biliyor musun sen videoya devam ediyor musun?
Evet. De. Abi ben de bir dakika arkadaşlar, bir dakika hemen bir şeye bakacağım. Ha.
Abi senin de şu bir şeye bakma.
Abi bazı dur abi, bir sürü şeye çıkmış arka planda.
Hevesin var ya.
O yüzden kasıyor. Lan yine yapamıyorum.
Ben
Bu kesin bitiriyor ya. TP olacağım artık ya, video uzamaz.
yanıma çek.
Oha burada mısın? Nerede düştü ya? Lan ben de düştüm.
Abi.
Ya tam vurma vurma. Vurma bak. Aa.
Buraya da geçtim.
Of buradan nefret ediyorum.
Yo.
En basit yer bura neredeyse ama yine de ah.
Biz birbirimizi vurarak geçiyoruz burada.
Vurarak mı? Mantıklı aslında. Boostla beni Pikachu. Lan.
Abi yanlış tarafa mı gittim ben? Bir dakika abi. Abi yanlış tarafa gitmişim ya. Başa gelmişim. TP olacağım. Bundan sonra TP olmak yok. Bir tek dropper'da olurum. Başka hiçbir yerde yok falan. <laughs> Ya bir de şeyde. Ya TP olurum aslında. Çünkü parkurda nedense çok değişik bir şey oluyor. Ve ben oynayamıyorum. Tamam. Zay ben geçtim lan. Abi ya bundan sonra ruh kumlu yer geliyor. Vurma sakın ha.
Abi yapamıyorum ya.
Burayı mı? Bura bence basit diğerlerine göre.
Ruh kumlu yeri diyorum.
Ha aynen. Abi önüme geçme.
Biz ruh kumlu yeri de vurarak yaptık. Havada zıpladık birden vuruyorduk.
Oha. Ya.
Abi ben orada keşke TP olsaydım. Tam TP oluyordum.
Öldük. Ya.
Dropper'ı kaçıncı bölümde çekeceğiz?
Abi dur o. Bundan sonra ne çekelim? Arena. Arena en iyisi. Yani bununla beraber arenayı çekelim. Sonra zaman kalırsa Dropper. Dropper çok zevkli aslında.
Aynen aynen. Abi.
Ne oldu?
Sona doğru gelmiş.
Ah.
Ne yap?
Ya sana mı vurdum, affedersin.
İyi.
Çaktırmayın, bilerek vurdum.
İnsan bir alttan yazar da.
Sanki sen görmeyeceksin. Ha, mantıklı aslında.
Yazıp silecek.
Ya. Enter'a bastım, alışkanlık.
Hey, ben sanki videoda görmeyeceğim onları.
Ha, videoyu sana vereceğimi kim söyledi? Tamam tamam, vurma vurma, lütfen vurma.
Altı. Ben ne vuruyorsun o zaman?
Abi önüme geçiyorsun çünkü. Bir daha da TP olma ayrıca. Sonra herkes noob diyecek. Sonra ben de senin yüzünden. TP ol abi, burada ölürsek çok kötü olur. Neyse tamam.
Sen yanlış yere doğru gidiyorsun.
Oha ya.
11'e doğru gidiyorsun.
Ya ben de diyorum. Burak. Ay ya TP olayım diyecekken. Ya burada mıydın abi, ben bile senden ilerideydim. Neredeydim? Yo ben aa, doğru. Ben de spawn'daydım. Ya Burak bir kez de sen geç hadi, bekliyoruz.
Kaç seferdir ben geçiyorum.
Çaktırma. Dropper her zaman kim geçti?
Ya.
Aa! Şimdi buzu kıracağım var ya.
<laughs> Su çıkacak sonra.
Geçemeyeceğiz.
<laughs>
Bunu da bir kere kırdım. Su çıkmadı.
Niye kırıyorsun abi? Kurallarda hiç blok kırmak yasaktır diyor. Ama bu buz. Ama bu da bir blok. Yo, buzun neresi blok?
Ama blok
Minecraft'ın fizik kurallarına aykırı. Ya abi ölüyordum, düşüyordum.
götüne buz değil mi?
Hayır.
Ola!
Ya gerizekalı. Abi TP oldu. Aa, pardon vallahi özür dilerim yanlışlıkla. Ve bitirdim. Checkpoint. Aha abi. Hadi ellerinden öper.
Abi orada
Abi orayı çok çok hızlı bir şekilde geçmen lazım ama ne?
ikilerden sonra vurmak gerekiyor sadece. Vurmak lazım orada. Vurmak birbirine.
Aynen abi sen geç, ben sonra sana TP falan olayım hadi. Sen o ikiliye kadar gel.
Sadece
Tamam geç.
Pikachu sen götüne vuracağım.
Tamam dur o zaman. Vur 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 vur. Oha tamam.
Abi nereye uçtun?
TP ol. Tamam şimdi ben seninkine vurayım hadi git.
Hayır oraya kadar ha vur. Abi fazla vurdum.
<laughs> Abi TP oldu da düşmeyelim. Çekil önümden.
Pikachu
Ya bak gördün mü?
götüne vuracağım.
Oğlum benimkine vurma düşerim. Vur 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 vur. Lan. Zıplamayacağız demek ki bir daha. Hadi Burak. Ya Burak.
Abi ne yapıyorsun?
Abi canım çok az kalmıştı. Hadi git. Abi bir dakika biz Peaceful'da mıyız? Ha? Peaceful'a nereden bakıldığını unuttum. Al abi.
Abi ben nerede kaldım?
Abi ikili bloğa tekrar gel ya.
Abi ben neredeyim? Baksana.
Oha TP olayım. Ya.
Abi başa döndüm. Vur Pikachu.
İkili bloğa tekrar gel. Aynen. Vur vur vur. Vurma. Bekle ben vuracağım sana. Git. Vur deyince vuracağım.
Abi ben geçmişim.
Aa geçtim, sakın vurma.
Abi ben geçtim.
TP ol bana vur. Vur. Bir dakika şimdi vurma sakın. Abi içimden çekil. Vur. Ya. Dur. Tamam dur, ne tarafa gidiyorduk? Bir dakika abi içimden çekil. Ha, bu tarafa doğru.
Buraya bak.
Tamam. Vur vur vur. Ya. Abi öldüm ya, öldüm. <laughs>
<laughs>
Abi o kadar çok TP kullandık ki. Abi pardon, zıplıyorsun zannettim.
1, 2, 3.
Vur. Ya abi. Niye çok vuruyorsun? Ya.
Abi. Abi ne yapıyorsun? İntikam mı aldığını zannediyor?
Ah böyle ölürsün işte. Ya.
Ay.
Ya öldüm. Tam tam vurdum artık. Ya öldüm. Ya Burak.
Ne diyorsunuz? TP al. Ben buraya gel.
Abi cidden özür <laughs> dilerim. Uçuyorsun zannettim. Vur. Ya.
Koç hangi tarafa doğru?
Oha abi neredeyim?
Abi neredesiniz? Oraya nasıl geldiniz? Aa buraya game modu alacağım sonunda bak ha.
Abi hadi gel ya. Vur.
Koç zıpla. Oğlum ne yapıyorsun? Zıp.
Yanlış yaptım. Çekil. Çekil içimden çekil. Vur. Ya abi o kadar çok vurma ya. Tam bu sefer bir kez de sen git hadi.
Abi. Dur dur. Abi. Vur. Abi.
<laughs>
Vur. Ah.
Dur geleyim.
TP.
Tam git oraya da git şimdi.
Dur çekil içimden.
Abi sen içimdesin.
Abi bu tarafa doğru gideceğim ben.
Tam git.
Abi olmadı.
Ya gidemedi.
Abi daha gidemedim. Ha sen git süper.
Ya ben de gidemedim dur.
Vur.
Boostluyorum. Çekil.
2 3.
Abi.
Abi vuracağım. 1 2 3. Abi.
Oha. <laughs> Hadi bir.
Dur lan dur.
İki. Abi içimden çık bir.
Tamam. 1 2 3. Abi fazla vurdun ya. 1 2 3.
Abi zıplarken ya zıplama.
1 2
Vurunca zıplama. <laughs>
1 2 3. Abi ne yapmaya çalıştın?
Dur sen vur bir kez de.
Bekle.
Vur. Ya.
Abi.
Ya abi.
Abi.
Mutlu musun?
Sen mi? Aa ben buraya game mode alıp da geçelim bak.
Abi hayır. Hile yok.
Başlatma öyle ne lan?
Vur. Ya bebe oraya mı? Lan vurma canım çok az.
Hangi tarafa doğru?
Ne tarafa doğru gidiyorduk biz ya? Bu taraf mıydı?
Bu tarafa. Vur.
Ne taraf?
Abi tam.
<laughs> Vur.
Vur. Oğlum mal mısın? Vur.
Vurdum. <laughs>
Oğlum bak. Yeminle dalacağım bak sana.
Abi sayemde geçiyordun.
Abi.
<laughs> Ya geçemiyorsun ki.
Abi.
<laughs> Ha geçti. Hadi.
Abi geçtim.
Dur.
Abi tam geçiyordum.
TP ol bana. Ha. Çekil şimdi önümden.
Abi.
Dur TP olayım. Oldum. Orayı da geçemezsek artık. Dur TP oldum za.
Ah.
Ya abi burası çok zor.
Gıcık bir.
Ah abi önümden çekil diye yaptım.
Za.
Yaptın mı oha? Dur TP olsaydım. Dur dur TP olayım. Dur sakın TP ol. Tamam çekil ben atlayacağım.
Hatta.
Ol TP. Çekil.
Ah.
Benim içimden çıkar mısın?
Abi içinden çıkamıyor. Burası çit bildiğimiz. Bildiğimiz.
Tamam çekil önümden.
Tamam.
Ya hadi be yapıyordum.
TP ol. Ben atlıyorum. Atladım.
Dur abi dur ya hızlı geçme. Abi hızlı geçme diyoruz iyi ki.
TP ol, ben atlayacağım.
Oldum. Ya abi dur. TP ol.
Atla abi.
Abi. Atla. Dur. Tamam TP. Atla. Dur. Tamam atla.
Abi ne kadar çok TP kullandık.
Aynen abi chat'in şu an hepsi TP.
Kazmayız la.
Ha bak bunu ilk başa koysalarmış var ya. Chest'in içi boş mu acaba? Aha.
Bulduk.
Açtım chest'i açtım. Abi bundan sonraki zor ya. Şeyle. Neydi onun adı? Stone Slab.
Geçtim dayı.
Şey Stone Slab.
Geçtim.
Quartz Slab. Ya abi düştün mü?
Abi evet.
Oha Taner'de spawn oldum ben.
TP.
Bak bu zor işte ya.
Ya Burak. Nerede TP oldum sana?
Kendime kill çektim.
Özür dilerim. Ha evet. Dur abi bir başlama ya.
TP al.
Tamam oldum. Dur şeye ya abi düştüm. Başlarken yap beni.
TP al.
Oldum. Tam git.
Abi.
Basit. Oha yukarıda şey varmış. <laughs> Ya.
Abi. Bu beni.
İşsizlik.
Abi kendime kill çekip duruyorum. Ne oluyor lan?
Abi mikrofon. Mikrofonu kapattım yanlışlıkla. TP oldum. Abi bunun üstünde bir şey yok, tamam. Ya dur atlama sakın. Ya. Abi bak ölünce direkt TP şey olacaksın, tamam mı? Ben sana TP olacağım. Bak ölünce spawnlandığın yerde TP olacağım sana, tamam mı? Sakın hareket etme. Heh tamam gidebilirsin. Ben şurada checkpoint çektim bir tane. Ezikler Taner de düştü. Oğlum burayı da ben bitireyim artık ya. Bir bitireyim de görün şimdi. Parkur nasıl ananı. Bitiremedik. Ya Burak.